Merhabalar arkadaşlar. Ben Sude Naz, Mareşal Mustafa Kemal Ortaokulu Tasarım Atölyesi'nden. Bugün size kitap kalıbının, kalıbının dökülüşünü göstereceğim. Öncelikle şu şekilde dolu altı kaşık seramik tozundan döküyoruz. Toplamda iki yüz elli milim olacak arkadaşlar. Şöyle karıştırdığımızda. Şimdi şu şekilde bardağa biraz azından su döküyoruz. Şu şekilde karıştırıyoruz. Tamamen karışana kadar. Evet arkadaşlar, boza kıvamı gelene kadar karıştırdım. Şimdi bunun üstündeki oluşan baloncukları önlemek için fısfısımızdan, içinde kolonya var, iki üç fısfıs sıktım. Şu şekilde. Yukarıdan döküyorum ki içinde kabarcıklar oluşmasın. Şu şekilde. Evet. Sallayalım. Her tarafı eşit şekilde dağılsın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu donmaya bırakıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.